Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere kanalımızda okullar ile alakalı, sınavlar ile alakalı birçok video bulunuyor ve her gün de sizlere daha güncel şekilde o videoları çekmeye devam ediyoruz, edeceğiz de. Birçok arkadaşımız abi birazcık farklı videolar çekiyor ama biz farklı videolarda çekiyoruz farkındaysanız. Son dakika haberler olsun, Fahrettin Koca haberler olsun çekiyoruz. Ama ondan önce konumuz şu: sınavların olacak mı daha doğrusu? Bu kendi tahminen bir düşüncem olacak sizlere. Birçok arkadaşımız bundan önce abi kendi düşünceni çek, kendi düşüncen ne acaba onu da söyler misin videoda dedi. Bu videoda sizlere kendi düşüncemi açıklayacağım ama eğer dediklerimin tersinde bir şey çıkarsa ileriki günlerde abi sen bize böyle demiştin demeyin lütfen. Hadi şimdi videomuza geçelim. Kanala abone olmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle bir sınavlarla bir girelim. Sınavlar nasıl olacak? Sınavlar tüm öğrenciler için olacak. İlkokullar tam olarak olacak bilmiyorum ama büyük büyük ihtimalle olmayacak. Zaten onlarda sınıfta kalma da yok. Ama <clears throat> şöyle söyleyelim. Sınavların olma ihtimali orta olasılıktan birazcık daha düşük. Yani %100 olasılıktan %35, %40. Nedeni ise şu anki vaka sayıları. Yani bu vaka sayıları böyle giderse, Ziya Selçuk da dedi zaten bunu. Vaka sayıları böyle giderse okullar açılmayacak. Bunu ben de kendi düşüncem olarak söylemiştim sizlere. Yani bakın ben yalan bir şey söylemiyorum. Ben söyledikten sonra Ziya Selçuk da dedi. Eğer vaka sayıları böyle giderse şu anki vaka sayılarına göre okulları açamayız dedi. Ve dediğim gibi şu anda vaka sayıları böyle giderse okullar açılmayacak. Eğer ki vaka sayıları düşüş eğilimine girerse, yani düşüş eğilimi dediğimiz abi işte 10.000 vakalara inince mi yok açılacak acaba falan diye düşünürseniz, hayır öyle değil. Düşüş eğilimi dediğimiz şey mesela bugün 30.000 ise vaka, yarın 29.000, ondan sonraki gün 28.000, ondan sonraki gün 27.000, yani her gün 1000 1000 veya işte 500 500 düşmesi lazım ki bu düşüş eğilimidir. O zaman okulların açılma ihtimali var. Ama şu anki vaka sayılarına göre yok. Okullar açılmazsa da tabii ki sınavların olma ihtimali çok çok düşük. Online olma ihtimali çok aşırı düşük. Çünkü kopya nedeninden dolayı ve aynı şekilde öğrencilerin okula gidip sınav olma olasılığı çok düşük. Zaten öyle bir şey olsaydı ara tatilde okullar kapanınca öğrenciler okula gider sınavını olurdu. O yüzden okullar açılmazsa öğrencilerin okula gidip sınav olma ihtimali yok. Ama eğer okullar açılırsa öğrencilerin ki büyük büyük ihtimalle sınav olacak. Eğer sadece 8. sınıflar okula gidiyorsa veya sadece 8 ve 12. sınıflar okula giderse diğer kalan öğrenciler de okula gidip sınavlarını olacaklar, bir daha evlerine gelecekler. Ama okullar eğer açılırsa sınavlar illaki olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ama eğer açılmazsa olma ihtimali zor. Gerçekten bu dönem böyle bitebilir ama canlı dersler önemli. Canlı derslerin katılımına göre sözlü not verebilirler. O yüzden canlı derslere katılın diyorum ben size. Bir videomuzun sonuna geldik. Bunlar tamamen kendi düşüncemdi, kendi tahminimdi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.